Müslüman gemilerine saldıran, hacı adaylarını soyan Rodoslu kafirlere seferiniz hayırlı olsun hünkârım.
Fetvanız mıdır Müftü Efendi?
Evet hünkârım. Bir istirhamım olacak hünkârım.
Söyle Müftü Efendi.
Seferi Hümayun'a ben de katılmak istiyorum hünkârım.
Müftü Hazretleri, biz devleti aliyeyi sana emanet edip çıkıyoruz yola. Hem sağlığınız için pek meşakkatli olur. Öyle değil mi Piri Paşa, sen de söyle amcana. Uzun zor bir yol var önümüzde.
Amcama sözümün bir hükmü olsa keşke hünkârım. Dinlemez ki.
Dinlemem hünkârım. Hanedanı Ali Osman'dan Cem Sultan'ın çocukları o kafir adasında esirken dinlemem. Kafirlerin kutsal toprağına sefer varken o toprakları hünkârımın Müslüman topraklarına kattığı gün yanında olmazsam dinlemem.
Beni de mi dinlemezsin?
Bu uğurda şehit olmak varsa ahir ömrümde bundan daha büyük şeref istemem hünkârım.
Amcanız için endişelenmeyin Piri Paşa. Onda bu azim oldukça hiçbir şey olmaz. İnşallah Rodos'ta ilk namazımızı birlikte kılacağız.
Allah nasip etsin hünkârım. Rodos'a büyük bir de cami inşa ederiz inşallah.
İnşallah. İbrahim, Mustafa'yı getir odama. Akşam ziyadesiyle korktu, yanımda olsun. Şurada kaç günümüz kaldı sefere?
Validemiz söyleyince çaresiz sen de geldin. Bu kadar çok mu sevdin İbrahim'i?
Sus lütfen.
Ah elimde imkanım olsa, sizi kavuşturmanın bir yolu olsa. İbrahim'in ahlakı yüreği kıymetlidir Hatice Sultanım. Sana yakışan, seni mesut edecek kişi odur biliyorum.
Ne olur sus. Benim acım bana yetiyor.
Hatice, anne, Hatice geldiniz mi?
Sen gir içeri. Hadi çok ayıp olacak.
Dün gece sizin için o kadar endişelendim ki Hasodabaşı İbrahim sağ olsun beni zor sakinleştirdi. Sizi o ateşin içinden çekip çıkarabilme... Affedersiniz. Sultanım, zamanı hızlandırmak mümkün olsa, aylar sürecek bu seferin zaferle bitmesini beklemek olmasa...
İbrahim bak ne çizdim.
Şehzademiz Hazretlerini almaya geldim. Hünkârımız bekler. Dersi böldüm ama.
Elbette efendim. Bizim de ders bitmişti zaten.
İbrahim babama gidelim. Bak hoca da izin verdi zaten. Hatice hadi gidelim.
Sultanım, hayırlı günler dilerim.